Merhaba sevgili çocuklar. Hepiniz sihirli sınıfıma hoş geldiniz. Sevgili öğrencilerim, ilk grup seslerin bitmesine, yani cümle oluşturmaya, yani yavaş yavaş artık galiba okuyorum ben demeye çok az kaldı. İki tane sesimiz kaldı. Hadi bir ses daha yaklaşalım ilk grup sesleri bitirmeye. İ sesini görelim bu dersimizde. Hadi başlayalım. Evet sevgili öğrencilerim, İ sesimizi yazarken bir evden faydalanalım. Evimizi çiziyoruz. Evimizin çatı katı var, orta katı var ve merdiven katı var sevgili öğrenciler. İ sesini çizerken evimizin orta katında bir çizgi çiziyoruz. Çatı katına bir nokta koyuyoruz. Hadi devam edelim. Orta katta bir çizgi çizdik ve çatı katına bir nokta koyduk. Orta katta bir çizgi çizdik ve çatı katına bir nokta koyduk. Hadi buyurun bir daha. Bir çizgi ve bir nokta. Hadi buyurun bir çizgi, düz çizgi, bir nokta. Ama küçük i sesimizde lütfen çizgimizi, çubuğumuzu çatı katından başlatmamaya çalışıyoruz. Çünkü birazdan onu göreceğiz. Şu şekilde bir küçük i olamaz sevgili öğrenciler. Bu şekilde bir küçük i olamaz. Yani merdiven katına inmiyoruz küçük i sesinde. Çatı katının da üstüne taşmıyoruz. Küçük i sesinde buna da çarpı koyduk. Ne yapıyoruz? Sadece orta katta bir çizgi, çatı katında bir tane noktamız var. Küçük i sesi bundan ibaret. Hadi büyük i sesine geçelim. Büyük i sesine geçerken ben yine evimden faydalanmak istiyorum. Evimi çizdim. Evimin çatı katında ve orta katında bir büyük i'nin çubuğunu yapıyorum. Çatı katta, orta katta nasıl? Çatı katından başlıyorum ve orta katta çizgimi bitiriyorum. Sonra çatı katının da üstüne çıkıp bir nokta koyuyorum. Çatı katı ve orta katta bir çubuk çizdim ve üzerine bir nokta. Çatı katı ve orta katta uzunca bir çizgi çizdim ve üzerine bir nokta çizdim. Nokta. Sadece o çubuğun böyle çok yamuk olmamasına, bu tarafa kaymamasına, böyle böyle bunlara dikkat edelim sadece. Düz bir çizgi, üzerine bir nokta. İşte bu kadar. Bu şekilde yamuk olduğu zaman, sağa kaydığı zaman, sola kaydığı zaman dikkat edelim sevgili öğrenciler. Sevgili öğrenciler, burada bir etkinlik var. Maymunumuzu muz ağacına götürelim. Gördüğümüz i seslerinden devam edelim. Gördüm, devam. Gördüm, devam. Gördüm i sesini. Evet, devam ediyorum. Burada A sesi var. Aman o tarafa kaymak yok. Lütfen lütfen şuradan devam etmiyorum. Bu taraftaki E sesi, A sesi bunları görmüştüm zaten. O tarafa gitmeyeceğim. Ben İ seslerinden devam ediyorum. İ seslerinden devam ediyorum. Aşağı doğru gidiyorum. İ sesi gördüm, yaşasın. Ve hemen devamında da İ sesi gördüm, yaşasın. Gördüm ve yuvarlak içine aldım. Devam ettim, yuvarlak içine aldım. Şurada gördüğüm t, t sesiydi. Hayır, sana devam edemem. A'ya devam edemem. Altta bir İ sesi var görüyorum. Devam ettim İ sesi, devam ettim İ sesi, devam ettim İ sesi, Evet, İ'lerden muz ağacımıza geldik. Kendimize yıldızımızı attık sevgili öğrenciler. Etkinliğimizi tamamladık. Hadi gelin biraz okuma, biraz dikte çalışması yapıp İ sesinde devam edelim. Evet sevgili öğrenciler, hızlı hızlı gösterdiğim ok yönünde devam ediyoruz. Buyurun. İt, it, it. Evet okuduk. Hadi yazalım şimdi. İ, düz bir çubuk ve üzerine nokta. Yukarıdan aşağı döndüm ve çizgisini çizdim. İt. Önce orta katta bir i sesi çubuğunu yazdık ve noktasını koyduk çatı katına ve çatı katından başladık. Orta katta kıvrıldığımız bir t, t sesi. Evet. Ne demek istiyor çatı katı Hümeysa öğretmen? Gördüğümüz gibi yine şöyle bir evimizi çizelim. Bu çatı katı, bu orta kat, bu da merdiven katı. Bazı kuyruklu harflerimiz var. Onlar için merdiven katını kullanacağız. Şu anda merdiven katına bir ihtiyaç duymuyoruz. Çatı katı ve orta katta işimiz. Ne yaptık? İ sesi için orta katta bir çubuk çizdik ve çatı katında noktasını koyduk. Yine çatı katının ortasından başladığımız bir t sesi. Orta katta tamamladık, kıvrıldık ve çubuğunu çizdik. İt. İkinci hecemiz neymiş? Ok yönünde hızlıca okuyacağız. İn. Çarptırıyoruz. Hmm, sesimiz vardı hatırlarsınız. İn. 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 Hadi yazalım. İ sesimizi biliyorum. Bir çubuk çizdim. Noktasını koydum. Ve yukarıdan aşağı bir çubuk. Döndüm. Orta katımızda bir çubuk. İ'nin çubuğunu çizdik. Çatı katında noktasını koyduk. Orta katta yukarıdan aşağı ve döndük. Hmm, sesini yazdık. Devam ettik. Hmm, i. Hızlıca okuyorum. Ni. Ni. Hadi yazalım. Hmm, i. Ni yazdık. Hadi birlikte okuyalım. T, i, T, T. Haydi buyurun. T sesi ve yanında i. T. Yazalım beraber. T. T. Yazdık mı? Yazdık. Hadi buyurun. Üç tane harfli bir kelimemiz var. Önce iki harfimizi okuyoruz. Üçüncü harfe hızlıca çarpıyoruz. Nasıl mı? Şöyle. T, T. Durmadan devam ediyoruz. T, T. Gördünüz mü? T, T. Bazen böyle uzatarak, uzatarak, uzatarak okumamızı kolaylaştırabiliyoruz. Tit, tit. İlk başlarda biraz zorlanabiliriz ama sonradan bunlar gerçekten sizin için çok kolay olacak. Çatı katımızı yaptık, orta katımızı çizdik ve merdiven katını çizdik. Hadi buyurun yazalım. Önce t, t, T. Kıvrıldık. Orta katta yazdık. İ sesimizi, noktamızı çatı katına koyduk. Ve yine T sesimizi yazdık. Lütfen bütün bu boşlukları dolduralım. Ellerimiz açılsın, iyice alışsın T sesine, İ sesine, N sesine, A sesine birinci grup seslerimizin oturması gerekiyor sevgili öğrenciler. Hemen beraberce okuyalım. Önce ilk hecemizi okuyoruz. N, İ. Hızlıca okuduk, çarptırdık. Ni. Şimdi diğer hecemizi, ilk hecemizi cebimize koyduk. Diğer hecemize gittik. Ne. Ne. Hadi beraberce okuyalım şu tarafa doğru. Ne. Şimdi ikisini birleştirme zamanı. Ni, ne. Ni, ne. Harika mıyız? Harikayız. Yazarken sakin sakin yazıyoruz. Ni. Bütün ağzımdan çıkan harfleri yazdım. Ni. Evet. Ne. Çok mu güzel? Evet, çok güzel. Ağzımdan hangi ses çıkıyorsa hemen elimde onu yazıyor. Ni. Ne. Bir tane daha yazalım. Hepsi orta katta. Sadece i'nin noktası çatı katına çıkıyor evimizde. Hadi yazdık. Ni. Ne. Yazdık. Diğer boşlukları lütfen tamamlayalım. Burada önce bir harfli hecemiz var. Sonra üç harfli. İ, nan, nan. Önce ikisini okudum. Sonra üçüncüye çarptırdım. Nan, inan. Hadi beraber çarptıralım. İnan. Yazalım mı altına? İnan. Lütfen yanları da siz doldurun. Beraberce devam edelim. Bakın şöyle yapıyoruz. Nin. Önce ikisini okudum. Üçüncü harfe çarptırdım. Nin. Nin hecesi cepte. Sonra buradayız. Ni. Şimdi hepsi beraber. Nin. Ni. Ninni. Ninni. Hadi yazalım. Yavaş yavaş söyleyelim. Yazalım. Ni. Nin. Gördünüz. Ni. Yazdık mı? Yazdık. Yıldızımızı atalım mı? Atalım. Evet sevgili öğrenciler, şu sayfadan da bir tane etkinlik yapalım. En uzun olan kelimelerden birkaç tane okutayım size. Şurada mesela şöyle uzunca bir kelime var. Başladık. İ, T, İ, T. Bakın ara verdiğim zaman ikisini birleştirmeye çalışıyorum. İ, T. Şimdi son hecemizi üstüne ekleyeceğiz. Durmadan okuyacağız. İ, T, Na. Na. İtina. Lütfen en son hepsini birden okuyalım. Anlamlı son kelimemizi ortaya çıkarmış olalım. İtina. Bunu da okuyalım. Tan. İkisini okuyup çarptırdım. Tan. Ta. Tan. Ta. Tan. Ta. Son heceyi merak ettim. Na. Tan. Ta. Na. Sevgili öğrenciler. Tantana. Tantana. Hemen altına da yazıyoruz beraberce. Tan. Ta. Na. Tantana. Yeni etkinliğimize geçelim. Beraberce bu bizim son etkinliğimiz. İ sesindeki resmi verilen varlıkların isimlerinin baş harflerini yazacağız ve oluşan kelimeyi okuyacağız. Hadi bakalım. Şu varlığın baş harfi ne? Arı. A, A, A. Başladım büyük A yazmaya. Hop yazdım. Çatı katından hop döndüm. Çatı katından kaydıraktan kaydım. Ve A sesini yazdım. A. Hemen ikinci varlığımızın adı neydi? Nar. Nar. Hmm. Hemen bunun sesini zaten yazmayı biliyorum. Çok da güzel yazıyorum. Hmm. Yazdım mı? Yazdım, sana da tik attım. Şimdi at. A, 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 at. Hemen A sesimizi yazıyoruz. A, na. Durmadan okuduk. A, na. Ana. Ana kelimesini yazmışız. Yıldızımızı attık, devam ettik. Burada nasıl bir varlık var? Aslan. Aslan. A, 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 A. Yine A sesiyle başlıyor. Hemen A sesimi yazdım. Kaydıraktan kaydım. Yazdım. Kaydıraktan kaydım. Ortasına çubuğumu çizdim. Ve istiridye. İkinci varlığımız istiridye. İ sesi evimizin orta katında bir çubuktu ve çatı katında bir noktaydı. A, I, A, I. Şimdi ne var burada? Tavşan. Hadi buyurun, çatı katından başladık, kıvrıldık ve çubuğumuzu çizdik. Ne yazdık sevgili öğrenciler? A, it. A, it yazdık. Son bir tane daha yapalım ve i sesimizin sonuna gelelim. İstiridye'den başlıyorum. İ sesi orta katımızda bir çubuktu. Sonra da bir noktaydı çatı katında. Yazdım. İ, nar, n, nar, n sesimizi de yazdık. İ, n. Sıradaki sesimiz atın A sesini aldık. At.
İlk harfi A'ydı, aldık onu da. Şimdi de tekrar nar geldi. Tekrar hmm sesini aldık. Ne okuyoruz? İnan. İnan kelimesini okuyoruz sevgili öğrenciler. Kendimize yıldızlar atıyoruz. Ne kadar da güzel yazdık. Çok güzel okuduk sevgili öğrenciler. İ sesini harika bir şekilde tamamladık. Sizleri kocaman sevgiyle selamlıyorum. İlk grubumuzun bitmesine son bir sesimiz kaldı. Bunları lütfen bolca tekrar edelim. Sizleri kocaman sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere.